Burada adam vardı, dikkat et onda. Ölmüş. Ya abi. Arkalamış.
Mehr Erste Hilfe.
Allah diz boyu.
Deckung, ich werfe eine Granate. Granate ist in der Luft.
Ya 6 level kardeşim. Niye beni vuruyorsun?
Ace'i kaldıramadık amına koyayım.
Öldü mü?
<clears throat>
Bıçakladım mı? Hayır.
Ich bin für dich da.
Arkandakini al hemen.
Wir müssen los.
Evde evde.
Biliyorum.
Evde. Sihirli bela geldi.
Bir canım var.
Kaldırdılar zaten. Sen öldün mü? Şu adamı alayım ben.
Bir canım var, saklanıyor.
Karşı evde, sarı evde. Ananızı sikeyim. Salın şu sniper'ı.
Orada 3 tane sarı ev var. Yanlardakilerle beraber 5 6.
Ne olduklarının hepsini aynı ev yapmışız.
Hı. Önceden buradan geçerken bilgisayarlar kilitleniyordu. Sarı binaların oradan kimse geçmezdi.
Ya ananızı
Optimizasyon özürlüydü ora.
çekiyor da.
Ha, benim bilgisayar direkt.
Ve kardeşim öl. Yine bıçak attım sana bak. Ya abi nasıl tek yemiyor bu? Bu adamı sikerim ben ha.
Sik.
Bu abi bıçak tek atmıyor mu?
Çekil be güzel kardeşim, beni öldürtüyordun. Kim bu? Uniking diye biriymiş.
Achtung, Gefahr da drüben.
Bıçak tek atmıyor mu? Balta bir de.
Atmaz.
Ich kümmere mich um dich.
Hiçbir bıçak tek atmaz.
Ortamdan şimdi alırım.
Sırttan falan yakalarsan tekte animasyonu alırsın.
Komm, ich krieg dich wieder hin. Dafür kommst du in den Himmel.
Bak bu nasıl bana tek atıyordu ben atamıyorum ya.
Wir rücken vor, los.
4 level adam tek atıyor amına koyayım ya bıçakla.
Bıçak daha çabuk animasyona girer. Ama tutturamazsan 4-5 defa sokman lazım.
Allah'ım yarabbim, iki defa bıçak vurdum öldü. 90 attım ona ya. Ya abi siktirin gidin artık ya. Hayat.
Ananızı her yerden mermi geldi.
Gerildim, adam vuramıyorum.
Bu ne abi, ben ne yapayım yani?
Çok gerildim, adam vuramıyorum.
Sanitäter!
Takımda iş yok.
Bende de böyle bir huy var ya. Bir kere şey yapınca, uyuz olunca adam vuramıyorum.
Konsantrasyon dağınıklığı. <clears throat> Aa, görmüş beni orospu çocuğu.
<laughs> Siirt.
Nereden gördü la o beni?
Ich sterbe! Ich brauche Hilfe!
Geldi sana doğru.
Vay Kürt vay ya. Ay, hoca siyah alandayım la ben. Aşağıdan gidiyorum yani.
Ha.
Sen sembolden görürsün de o ip ne nereden gördü onu anlamadım zaten.
Hier, erste Hilfe! Ich bin für dich da.
Kardeş Siirt'in neresi desene. Ha sen ölü değilmişsin pardon.
O kim ölmüştü orada? Ha. Bizim adam ölmüş. Kaldı. Evet,
Hepsi bir yerde yatıyor ki.
bela.
Satırı vurdum bak.
Satırı vurdum.
Bak. Oha, adam roket attı lan gözümün önüne. Ana yeşil roket.
Bizim Serhat abi vardı, elinde Piyat'la gezerdi. O zamanki Smav mıydı neydi?
Hı.
Yani bizim bildiğim Piyat. Piyat'la gezerdi böyle. Sadece onunla adam atardı. Silah kullanmazdı.
O piyatın şeyi niye o kadar tuhaf?
Şaka değil yani. Bildiğin sadece roket atıyordu. Çabuk düşürüyor. Çok ağır o. Büyük bomba atıyor.
Ha, daha büyük hasar veriyor o zaman.
Tabii canım. Hasar eskiye göre biraz daha düştü ama. <clears throat> Gene iyi vurur yani.
Genau da! Es ist gefährlich! Ruhig atmen. Ich flick dich zusammen.
Type 2 seriliğinden kazanıyor var ya. Hasarını seriliğiyle kapatıyor.
Ne?
Type 2 hızlı sayesinde hasarının açığını kapatıyor.
Tabii canım. Hacı önemli olan ne kadar seri vurabildiğin ve isabetli vurabildiğin. Type'da bir kere nişan al, bir tane 3-4 mermi aynı adamda zaten. 4-5 mermi de genelde adamı öldürüyor.
Alsam mı diyorum da bir tarafını da almadım. Para biriktirdim.
Type sende açıktır ki. Ha, parayla almaya açık pardon.
Type 2 açık.
Direkt alabiliyorum parasını verip.
Nasıl yani o? Normalde nasıl oluyor?
Bizde görevle geldi onlar.
Ha.
Sizde açık. Mis. Güzel.
Önüme geleni kaldırıyorum senin dediğin gibi.
En güzeli. Sen şu an para kasmaya bakacaksın. Bir arada kamuflajlarını yapalım senin. Yanlış kamuflajı almışsın.
Yeşil değil mi?
Keine Sorge, ich helfe dir.
Adam çakıyla öldürdü amına koyayım diye. <laughs>
Aa, sonsuz mu ha? Bu revolver vuruşum sizin için. Alan göster bana. 60 attım. PC4'ten bizde nasıl oynuyor bu adam?
Kim?
PC4 daha iyi işliyor ya.
PC4'te oynuyormuş.
Of.
Şimdi buraya gelmiş. Ondan bahsediyor. PC4 daha kolay.
Ha.
Pistol herkes kolsuz. Şokla oynayamıyor ki.
Daha kolay.
Hı.
Ve adam klavye mouse takıyor ona mesela. Ezip geçiyor. Bizim Adem var, yayınları falan geliyor. O da PC'de ama gayet güzel oynuyor çocuk joystick'te.
Ich bin bei dir.
Allah belanı oradan bana.
Aufpassen, Soldaten! Seht ihr?
Ya sen adam. Ice of kim abi? Abla.
Ace mi?
Granate ist unterwegs.
Ace Yunan.
Harbi mi?
Aynen. Anlaşamasak da Yunanlarla Türkler birbirlerinin aşırı benzerler açı. Aşırı benzer çünkü 1000 yıl beraber yaşadık. İnanılmaz benzeriz yani. Her ne kadar sevmesek de birbirimizi birçok konuda.
Ben niye sürekli sağda ya da solda oluyorum, ortada olamıyorum ya? Ha.